Bana Hızır geldi diyenleri duydum ben. Tabii tabii. Çok iyi. Efendim, Çok geldim yani geldim. bizzat efendim bana Hızır yetişti, bana Hızır geldi. Ben o şahsiyete, sana gelenin Hızır olduğuna emin misin? Yani sana gelen şeytan olmasın? Ee, peki nasıl ayırt ediyorsun Hızır'la şeytanı? Ee, nasıl ayırt edeceğim? Ben dedim ki, şöyle bir düşün. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, Taif dönüşünde kan revan içinde Mekke'ye giremedi ve efendim orada kaldı. Yani alemlere rahmet, alemlerde bir metrelik karelik yeri yok. Eli ayağı kan revan içinde. Kim getirdi Mekke'ye onu? Hızır değil. Peki kim? Mut'im bin Adi. Kim bu? Müşrik. Yani. Müşrik bir adam dört tane oğlunu tapladı. Yani Mekke'ye Hızır getirmedi. Yani Taif'te taşlanırken de Hızır korumadı. Evet. E, Allah Resulü Uhud'da e, başına neler geldi? Ölümden sonra anda döndü. Hatta ölür ya da öldürülürse ökçelerinizin üzerine gerisin geri dönecek misiniz? Diye ayet indi. Dolayısıyla orada yetişmedi. Hatta yetişen kimdi? Ok Allah Resulü'ne geliyordu. Saad bin Ebi Vakkas önüne geçti. Hmm. Ve ok buradan saplandı. Ömür boyu bu kolu çolak kaldı. Efendim. Yani e, Hızır'ı orada görmedik. Ve birçok yerde görmedik. Yani Hazreti Ömer vurulurken Hızır e, gelip de ya şu efendim e, Ebu Lü'ün hançerinin önüne bir geçeyim, elini tutayım, Haz bileğini yakalayım. Hazreti Ali ensesinden hançeri yerken e, ee, İbni Bülcem'in efendim elini yakalayayım. Peki ya bu Hızır sizin Hızır niye <laughs> Allah Resulü'ne yetişmiyor? Size geçiyor. E, size geliyor. Yani görüyorsunuz. Yani bu anlamda tabu ortaya bambaşka bir şey çıkarıyorsunuz. Yani din de gidiyor aslında. O, Hangi evet. iyi insani psikolojik açığın ürünüdür böyle bir şey üretmek? Esasında e, bu... Ya da gerçekle doldurmayınca hayat boşluk kabul etmiyor, o, orayı yalanla mı dolduruyor insanlar? Aynen öyle. Bu aslında e, imanın adresini şaşırmışlıktan hmm. başka bir şey değil. İman adresini şaşırdığı zaman onun yerine sahte iman geliyor. Yani iyyâke ne'budu ve iyyâke nesta'ini bir insan akşama kadar her rekat namazda Fatiha'yı okuyor. Fatiha'yı okurken bu ayeti, bu mübarek ayeti de okuyor değil mi? Bu mübarek ayeti okurken eğer inanarak okusa böyle bir şeye ihtiyaç duymaz. O zaman esasında bilinçli bir iman ile bilinçsiz bir iman, taklidi bir iman ile tahkiki bir imanın arasındaki farkı aslında siz sual olarak dile getirdiniz. Evet.